Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde E B A testlerinden on birinci sınıf on beş nolu testi, yani çemberde açılar testini birlikte çözeceğiz. Eksiklerimizi gidermeye çalışacağız. Sizlere şimdiden iyi dinlemeler diliyorum. Düzgünce dinlersek eminim çok faydasını göreceksiniz. Evet, bir nolu soruyla başlıyoruz. E O F açısı yüz otuz derece verilmiş. B L D yayı yetmiş derece verilmiş. Yazıyorum. Bu yay yetmiş dereceymiş. Bu açı yüz otuz dereceymiş. A K C yayının ölçüsü nedir diye soruyor. Hemen şu hareketi yapalım. Şuradan yarıçaplarımızı çizelim. Genelde bu tip sorularda, kirişin olduğu sorularda merkezden ya kirişe dikme indireceksiniz ya da yarıçapları çizmek zorundasınız. Merkezden indirilen, kiriş indirilen dikme kirişi ikiye böleceği için bu üçgen ikizkenar. Örneğin ben bu açıya A dersem buraya A diyebilirim. Aynı mantıkla bu da burayı ikiye bölecektir. Buraya B dersem buraya B diyebilirim. Buraya yetmiş ise merkez açı olduğu için bu da yetmiştir. Yani A artı B artı yetmiş yüz otuzdur. Buradan A artı B'yi yüz otuzdan yetmişi çıkartırsam <clears throat> altmış derece diye bulmuş olurum. Şimdi şu açının eğer tamamını bulabilirsek işi bitirmiş oluruz. Ne var orada? iki A artı iki B var. Yani iki parantezinde A artı B, bir de yetmiş var. Bu kime eşit olacakmış? İzleyelim. A artı B altmıştı. iki altmış yüz yirmi artı yetmiş yüz doksan yapar. E, tamamı üç yüz altmış olduğuna göre üç yüz altmıştan yüz doksanı çıkarttığım zaman geriye yüz yetmiş derece kalacaktır. O yüz yetmiş derecede aradığımız şu açıdır. Bu bir merkez açıdır. Gördüğü yaya eşit olduğu için de bizden istenen A K C yayının ölçüsü de yüz yetmiş derece olarak bulunmuş olur. Evet gençler, gelelim ikinci sorumuza. <clears throat> A B çaplı çemberde E C B açısı otuz derece verilmiş. A D eşittir D E olduğuna göre diyor, D K E yayının ölçüsü nedir diyor. Şöyle bir hareket yapabiliriz. Örneğin A ile E noktasını birleştirmiş olalım. Hatırlayın, eşit uzunluktaki kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri birbirine eşitti. Bunu biliyoruz. Biz bu yayın ölçüsüne x dersem bu yayın ölçüsüne de x diyebilirim. Buradaki çember yarım çember olduğu için iki x burasıysa şurada kalan yayın ölçüsü yüz seksen eksi ne olur? iki x olur. E, otuz derecelik açı bir dış açıdır. Çemberde dış açı gördüğü yaylar farkının yarısı değil mi? O zaman x ile yüz seksen eksi iki x'in farkının yarısı otuz olacaktır. Buradan eksiyi dağıtırsam üç x eksi yüz seksen, Eşittir iki kere otuzdan altmış. üç x eşittir iki yüz kırk. X eşittir seksen diye bulunmuş olacaktır. Bizden istenen ne? X. Yani D K E yayının ölçüsü. Aradığımız yanıt da seksendir diyebiliriz. Üçüncü sorumuza gelelim. A C E ve B C D birer üçgen. <coughs> E noktasında teğettir diyor. altmış beş yirmi vermiş. Bakın şu dik üçgende önce şu açının altmış beş artı yirmiden seksen beş olduğunu söyleyebilirim. seksen beş ise şu yayın buraya kadar olan kısmı seksen beşin iki katı yüz yetmiş derece diyebilirim. Kolaylık olsun diye ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? Fark etmez. Şuraya iki A diyelim. Buraya iki B. Onu demeden önce şu yorumu bir yapalım. Daha sonra söyleyebiliriz onu. Şimdi diyor ki burada bakın. B F kiriş uzunluğu ile A E kiriş uzunlukları eşittir diyor. Yani şu uzunluk bu uzunluğa eşittir diyor. E biz eşit kirişlerin eşit yaylara ayırdığını biliyoruz. O zaman B E F yayı ile A B E yayları eşit olmalı. Bu iki yayın ortak kısmı B E olduğuna göre demek ki burası buraya eşit olacak. İşte o yüzden buraya iki B diyelim. Buraya da iki B diyelim. Hadi buraya da iki A demiş olalım. <coughs> Niye ikinin katı aldım? Kolay olsun diye bölmede. Şimdi şu açı iç açı değil mi gençler? Gördüğün yaylar toplamının yarısı. iki B ile iki B'yi topla dört B, ikiye böl iki B'dir. Şimdi şurada da kiriş teğet açı var. Herkes fark etmeli bunu. Hangi yayı görüyor? iki B'yi ve yüz yetmişi görüyor. Toplayıp iki B artı yüz yetmiş ikiye bölersem seksen beş artı B olur. O zaman ben şu üçgende iç açılar toplamını bulabilirim. Biliyorum zaten. Toplayalım. iki B artı seksen beş artı B artı yirmi eşittir ne olmalı? yüz seksen olmalı. <clears throat> üç B yetmiş beş olur. B ne olur? yirmi beş derece olur. Buraya kadar tamam. B yirmi beş ise iki B ne olur? elli. Yani bu açımız neymiş? elliymiş. Benim aradığım burası iki A ise buradaki A açısını arıyorum. A artı seksen beş artı elli yüz seksen ise ne gelecektir bize buradan A'ya? kırk beş derece gelecektir diyebiliriz. Doğru yanıtımız Edirne olur. Gördüğünüz gibi aslında sorular zor değil ama dikkat etmek gerekiyor. Yani iyi okumamız lazım. Bir de genel kuralları gerçekten iyi bilmemiz gerekiyor. <clears throat> Yoksa bunlar yapılmayacak sorular değil. O merkezli yarım çemberde B O eşittir beş santim, B C beş kök iki.
Burası beş kök ikiymiş. Yarıçap beşmiş. A B uzunluğu da beş kök üçmüş. Ha, döndürerek üçgen oluşturacağız demek ki. Bakın şurayı birleştirirsem çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için burası beş kök üç on dik üçgen olur. Hipotenüs on iken burası beş kök üç ise bu otuz altmış üçgenidir. Çünkü altmışın karşısı hipotenüsün kök üç bölü iki katıdır. Yani burası otuz derecedir. Şimdi renk değiştirelim. Şöyle yapalım. Şu rengi alalım. Bir birleştirme de buradan yapalım. Bakın bu da çapı gören çevre açıdır. O zaman bu açı da doksan derecedir. Hipotenüs on, dik kenar beş kök iki. E beş kök ikinin kök iki katı on değil mi? E o zaman bu ikizkenar dik üçgendir. Yani bu açının tamamı ne olmalıdır? kırk beş derece olmalıdır. O zaman arada kalan, yani bizden istenen bu açı nedir gençler? kırk beş eksi otuz. Güzel soru. Eşittir on beş derecedir. Yani doğru yanıtımız E şıkkı olur. <clears throat> Diğer örneğe bakalım. A B C bir üçgen A B kesişim F C E noktasıdır demiş. A D C açısı kırk beş derecedir demiş. Tamam. E C doğru parçası diyor. Yani şu doğru parçası saat ekseninin ters yönünde kaç derece döndürülürse A B ile üst üste gelir. Yani A E'nin üzerinde olur diye soruyor. Şu kadar döndürülmesi lazım ki bununla üst üste gelsin. Yani aslında benden bu açı isteniyor. Bunun adını bir koyalım önce, değil mi? Şimdi ne yapabiliriz ona bakalım. kırk beş derece, otuz beş derece. otuz beş derece ise bu yay bir defa kesinlikle nedir? yetmiş derecedir. Çünkü çevre açı otuz beş derece. Peki gelelim şuraya. Şu dış açıyı görüyor muyuz üçgende? kırk beş artı otuz beş yani seksen derece mi? Bu seksen derecelik çevre açının gördüğü yay hangi yay? Buradan buraya kadar olan yay. O zaman bu yay nedir? yüz altmış derecedir. Peki benden istenen bu açı yüz altmış derecelik ve yetmiş derecelik yayı gören iç açı değil midir? E o zaman yapmam gereken ne? yüz altmış artı yetmiş bölü iki. Yani seksen artı otuz beş. Bu da ne yapar? yüz on beş derece yapar. Yani doğru yanıtımız B şıkkı olur. Buradaki örneğimize bakalım. O merkezli çemberde A D C açısı kaç derecedir diye soruluyor. Bence önce O ile B'yi bir birleştirelim. İkizkenarları yakalama şansım hep var çünkü burada. Niye? Yarıçap, yarıçap. Bura on dört ise bura nedir? on dörttür. on dört, on dört burası belli oldu. Güzel. Şimdi buraya bakalım. yirmi altı, on dört tane yapar? kırk.
E bu da yarıçap. O zaman burası da kırk olmayacak mı ikizkenar üçgenden dolayı? kırk, kırk, seksen. Buraya ne kaldı? yüz kaldı. Bizden istenen ne? A D C açısı. Yani şu açı isteniyor. Peki nereden bulacağım bu açıyı? yüz, on dört daha yüz on dört. yüz yirmi olsaydı altmış, altmış altı derece kaldı buraya. Bu açı altmış altı ise burası da altmış altı derecedir diyerek istediğimiz sonucu <clears throat> bulmuş oluruz gençler. Buraya kadar problem var mı? Devam edelim. <clears throat> Yedinci soruyla. Çeyrek çemberde O A C açısı altmış iki derece olduğuna göre diyor, O B C açısı nedir diye soruyor. Hemen şu merkezi C ile birleştirelim. Bakın bir ikizkenar üçgen burada, bir ikizkenar üçgen de burada oluşturdum. Bura altmış iki ise burası da altmış iki derece olur mu? Evet. altmış, yüz yirmi, yüz yirmi dört. yüz otuz olsa buraya elli altı derece kalır. Peki çeyrek çemberde bu açının doksan derece olduğunu biliyor muyuz? Evet. doksandan elli altı çıktı. altmış olsa otuz, otuz dört derece mi kaldı buraya? yüz seksenden bu da ikizkenar üçgen. Buraya x dersem burası da x midir? O zaman iki x artı otuz dört eşittir yüz seksen ise iki x eşittir yüz seksenden otuz çıktı elli. dört daha çıktı yüz kırk altı. ikiye bölersem yetmiş üç derece diye aradığım yanıtı bulmuş olurum. <coughs> Umarım zorlanmıyoruzdur gençler. O merkezli yarım çemberde A E eşittir E D eşittir D C verilmiş. E D C açısı, yani şu açı yüz yirmi altı derece olarak veriliyor. B A C açısı, yani bu açı isteniyor. Şimdi şu kirişler eşit olduğu için ayırdıkları yayların ölçülerini x diyelim. üç x. Tamamı yüz seksen yarım çember olduğuna göre o zaman bu açımız ne olacak bizim? yüz seksen eksi üç x olacak yayımızın ölçüsü. Şimdi gelelim işin diğer kısmına. <clears throat> Bakın şöyle bir pratikte düşünebiliriz. X'i aslında direkt söylememiz de mümkün. Şimdi şu çemberi şöyle tam çembere tamamladığımı düşünürseniz aslında, aslında yüz yirmi altı derecelik çevre açının gördüğü yay bu yay olur. Öyle midir? Evet. Peki yüz yirmi altının iki katı ne? iki yüz elli iki. üç yüz altmıştan iki yüz elli ikiyi çıkardığımız zaman yüz sekiz derece kalır. O yüz sekiz derece işte bizim şuradaki kalan iki tane parça yayımızın ölçüsüdür. İki tanesi yüz sekiz derece ise her birinin ölçüsü ne olur o zaman? elli dört derece olur. Peki şura neydi bakın? Ne göstermişti? yüz seksen eksi üç x. O zaman yazalım. yüz seksen eksi üç tane elli dört. Yani yüz seksen eksi yüz altmış iki. Yani bu da neyi verecektir? on sekiz dereceyi. Demek ki bu yayın ölçüsü on sekiz dereceymiş. İstenen ne? B A C açısı. Yani nasıl bir açı bu? Çevre açı. on sekizin yarısı değil midir? O zaman on sekiz bölü iki yani dokuz derece bizim aradığımız yanıt olur. Devam edelim. A B C D noktaları çemberin üzerindedir. A D eşittir B C'dir. Evet, eşit verilmiş. D A C açısı yirmi beş derecedir. A C B açısı da yetmiş beş derecedir. Buna göre C A B açısı, yani bu açı nedir diye bize soruyor. Burası yirmi beş ise burası nedir? ellidir. yetmiş beş ise burası nedir? yüz ellidir. Şimdi gençler bu kiriş bu kirişe eşitse bu kirişin ayırdığı yayın ölçüsüyle bunun ayırdığı yayın ölçüsü aynı olur. yüz elli, elli daha iki yüz. üç yüz altmışa ne kaldı? yüz altmış. Bu yüz altmış kim? iki x. iki x yüz altmış ise x nedir? seksendir. Bunu da belirledik. Peki benim istediğim, yani benden istenen açı bu açı değil mi? Evet. Bu açı x'in yarısı değil mi çevre açı olduğu için? X'i seksen bulduğuma göre x bölü iki nedir? Tabii ki kırk derecedir. Evet, dokuzuncu soruyu da böylelikle geçtik. Geliyoruz sona doğru, az kaldı. Ve şu an onuncu sorudayız. A B C üçgeni ve A B çaplı yarım çember E ve D noktalarında kesişiyor. E C uzunluğu eşittir demiş D F uzunluğuna. A C uzunluğu da A F uzunluğuna eşittir demiş. Tamam. Şimdi bakın burada bir şey gördüm. Hemen yakalayabilirim onu. Çapı gören çevre açı doksan derece olur burayı birleştirirsem. Bu işin birincisi. Peki çapı gören çevre açı doksan derece. Bir de bana ne demiş bakın. A C eşittir A F. Yani bu üçgenin ikizkenar olduğunu söylemiş. İkizkenar üçgende tepeden indirilen dikme tabanı ikiye böleceği için bura buraya eşit olur mu? Olur. Şimdi gelelim ikinci hareketimize. Şurayı birleştirelim. Bu da çapı gören çevre açı olduğu için doksan derece midir? Tabii ki öyledir. Şimdi en önemli noktaya geldim. Lütfen dikkatinizi yoğunlaştırmanızı istiyorum. Şu ben kolay görün diye boyayacağım bunu bakın. Boyadım. Sarı dik üçgeni herkes görüyor mu?
Bir de şu şekilde bir sarı dik üçgen var. Büyük olan ama küçük olanı değil. Yani buradan itibaren olanı. Bu iki dik üçgenin bakın şu açılarının karşısındaki kenarlar birbirine eşit. Burada bu, burada bu. Bunun dışında, bunun dışında şu kenarlar da birer açıları da eşit. Hatta ikişer açıları doksan ve yetmiş ikiler. O zaman bu iki dik üçgen birbirine eşittir gençler. Eğer bu iki dik üçgen birbirine eşse o zaman gönül rahatlığıyla şu uzunluk bu uzunluğa eşittir diyebilirim. Çünkü sağdaki dik üçgenin hipotenüsü soldakinin hipotenüsüyle aynı olmalıdır. Bunu dedikten sonra asıl meseleye geliyoruz. Şimdi yetmiş iki dereceyi kullanacağız. Büyük üçgen ikizkenar olduğuna göre o zaman şurası buraya da eşit olduğuna göre ve benden istenen açı ne? F A B. Yapmam gereken şu. Şu parçaların her biri birbirini ne yapacaktır? Eşit miktarda bölecektir. Peki nasıl böler? Bunu şimdi tek tek irdeleyelim. Burası kaç dereceydi? doksan. yetmiş iki ise buraya ne kaldı? on sekiz. İkizkenar olduğu için açıortaydı burası. Çünkü hem kenarortay hem açıortay. Burası da on sekiz. Burası ne? E burası da on sekiz. Peki burası ne? yetmiş iki. Niye? doksan, on sekiz, yetmiş iki. Burası ne? E bu da yetmiş iki. Şu üçgen de bakın onu da farklı renkle boyayayım. Şu üçgeni görüyor musunuz? Hatta boyamayalım. Çok da boyalı olmasın. Bu üçgen de ikizkenar o zaman. Onun simetriği çünkü. E bu üçgenin şu açısı yetmiş iki ise gençler, şu yetmiş iki derecelik bu dış açı aslında bu açıyla bu açının toplamı değil mi? Yani bu da otuz altı olmalı, bu da otuz altı olmalı. O zaman buraya ne kaldı? on sekiz derece kaldı. E on sekiz derece zaten F A B açısı değil mi? Evet. <clears throat> Bu da yani basit bir soru, zor bir soru değil. Gelelim buraya. Birbirlerine E noktasında teğet olan çemberlere B C doğrusu B ve C noktalarında teğettir. Buna göre üç tane ifade vermiş. Hangisi diyor ya da hangileri diyor. Kesinlikle doğrudur. Güzel bir bilgi sorusu. Birlikte yorumlayacağız. O yüzden iyi dinleyin. Ben bunun yine teorik ispatını yaparak gideceğim. Şunun tahminen merkezi bura olsun. Bunun da merkezi bura olsun. Burada bakın çok önemli bilgi şu. Birbirine teğet olan çemberlerin hangi tür çember olursa olsun merkezlerini birleştiren doğru parçası mutlaka değme noktasından geçmek zorundadır. Şimdi bu bilgi inanılmaz önemli bir bilgi. Şöyle hemen bunu gösterelim. Şunun merkezi bura olsun, bununki bura olsun. Şimdi bakın gençler, Buradan geçmek zorunda bu doğru. Şimdi devam ettirelim problemi. Buradan şu teğetin değme noktasına bir yarıçap yapma. Geri alalım. Diğer değme noktasına da diğer yarıçapı çizelim. Biliyorsunuz merkezden teğetin değme noktasına çizilen yarıçaplar orada neydi? Dikti. Şimdi burada bir dörtgen oluştu değil mi? Evet. Bakın şu açı A diyelim. Bu yayın ölçüsü iki A mıdır? Bu açı da iki A'dır. Bu açıya B diyelim. Bu yayın ölçüsü iki B midir? Bu açı da iki B'dir. Şu benim oluşturduğum dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış olduğuna göre doksan doksan yüz sekseni zaten burada. O zaman iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen olması gerekmiyor mu? iki ile sadeleştirirsem A artı B ne olur? doksan olur. Şimdi yorumlara bakalım. B A E açısı C D E açısının iki katıdır demiş. Hayır. A ile B arasında biri diğerinin şu kadar katı bu kadar katı diyemeyiz. Bu yanlış. B A E açısı ile C D E açısının toplamı doksandır. Kesinlikle doğru. B A E C D E'ye eşittir diyor. Kesin diyemeyiz. O zaman doğru yanıtımız yalnızca ne olacaktır? iki olarak bulunmuş olacaktır. Evet gençler, bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bu konumuzu bu dersten sonra bir kez daha, en az bir kez daha videomuzu baştan sona izleyin. Sorular iyice otursun. Hangi soruda hangi bilgileri kullandığımızda mutlaka bir yerlere not edelim ki ileride gelecek sorularda tekrar sıkıntı yaşamayalım. Hepinize tekrar iyi günler diliyorum.